Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ve Sahabe, meded ya Meşayih, destur ve Şeyh Allah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Hakkani, meded tarikatuna as-suhba vel hayru fil camiye. Allah Azze ve Celle His most Allah Azze ve Celle rahmet ve rahmetin her şeyi sığdı Allah'ın rahmeti. Allah Azze ve Celle öyle bir insanlar için merhamet vermiş ki ne yaparlarsa tövbe ettikten sonra onların tövbelerini kabul eder, yaptıklarını e, affeder. E, İnsan kul hakkı olmadıktan sonra Allah Azze ve Celle öteki hakları e, affeder. Bir de Allah e, sitredicidir. Yani bir insan bir şey yaptı mı, günah işledi mi, sever, Allah Azze ve Celle sever ki bu insan yaptığı hataları, günahları saklasın. Ee, Bizim şey yanlış bir insanlar arasında bir bilgi var. Allah'ın bildiğini herkes bilsin der. Allah Azze ve Celle senin keyfine değil. Allah Azze ve Celle kendisi seni sitretmek istiyor. Ben biliyorum, sen biliyorsun. Bunu sitrolursa kıyamette de sitrederim diyor. Dünyada değil, yalnız mühim olan ahirettir. Ha, dünyada herkese söylersen o vakit senin hakkın gitmiş olur. Gene de e, tövbe etme edince kul hakkı olmadıktan sonra o e, Allah her şeyi affeder. Bu güzel bir şeydir. Çünkü dünyada insanlar yapılan şey bir insana hata yaptın mı, yaptın, gücendirdin mi o affetmez bazıları. Hayat boyu affetmez. Ama Allah Azze ve Celle öyle bir şey yapmaz. Allah Azze ve Celle bu insanları e, affetsin diye her türlü imkanlar vermiş, her türlü şeyler vermiş. Bir de işte Müslüman, bizim ihvanlar çok var. Müslüman olmadan önce e, yaptıkları şeyler e, Müslüman olunca hepsi bıçak gibi kesilir. E, o e, yeni doğmuş gibi olur. Müslüman kelime-i şehadet getirdikten sonra o e, başlar eskiden yaptığı e, hatalar, kötülükler falan onlar bitmiş olur. E, bu işte Peygamber Efendimiz zamanında da e, en büyük misallar amcasını şehit eden e, kişiyi Müslüman olduğu diye affetmiştir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın şeyidir. Çünkü o İslam e, yeni doğmuş gibi oluyor insan. Küfür, küfürden sonra günah yok diyor. Leyse ba'del küfür zemb. Küfür, kafir olan insanın yok şunu yapmış, yok bu haltı eşlemiş, yok bilmem ne yapmış. Onların hiçbir e, kıymeti yok. En büyük günah Allah'a küfür etmek, Allah'a e, inanmamak, Allah'a karşı gelmektir. Bundan büyük günah yok. Yani kelime-i şehadet getirmeden önce onlar hepsi aynıdır günahları. Onun için Müslümanlığa adım atar atmaz o büyük günah gitmiş olur üstünden, küfür gitmiş olur üstünden. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyip de şey yapınca o nur enmiş olur insana. O bütün şeyler silinir gider. Yani o yeni Müslüman olanlar için de tövbe eden için de gene aynı şey inşallah olur. Onun için insanlar bu merhametten, bu güzellikten nasiplerini alsınlar diye Allah Azze ve Celle her fırsatı vermiş, peygamberler göndermiş, e, semavi kitaplar göndermiş. En sonunda Kur'an-ı Azimüşşan'ı gönderdi ki her e, hayır içindedir, her güzellik, her bereket ondan e, bütün insanlık ilimler ondan çıkmıştır. Şimdi ne kadar söylerse şunu bunu araştırdık araştırdık, bütün ilimler e, bu Allah Azze ve Celle'nin kitabından çıkmıştır. Onun için bu e, İnsanlar e, kıymet bilmesi lazım. Şeytan var gücüyle uğraşıyor, kötü göstersin diye. Halbuki esas kötü, esas işe yaramayan olan şeytandır ve onun avaresidir. Allah muhafaza etsin Müslümanları, insanları bu şerlerden inşallah. Hidayet olsun inşallah.